Maksimum basınç. Maksimum basınç. Enerji kritik seviyede.
General, yapı hiç sağlam değil. Her an tamamen yıkılabilir.
Artık zaman kaybetmeyeceğim. Patlayıcılar yerleştirildi. Devam etmek için hazır.
Bunu yapamayız. Sismik aktivite, güç dalgalanmaları hepsi bu yapının içinden yayılıyor.
Pelerin kullanımda.
Babamın dediğini duydunuz. Bizi uyarmaya çalışıyordu.
Ne yazık ki daha fazla bekleyemeyiz. Patlayıcılar hazır mı?
폭파물 준비 완료.
레이더를 준비하라.
데토네이터 준비 완료.
알파팀 대기하라.
Sen ne yapıyorsun?
Durun, sanırım buldum.
Jeneratörleri tekrar çalıştır.
Akımı sabit tutamıyorum. Bir şey aletlerimizdeki bütün enerjiyi emiyor.
Ne duruyorsun?
İçeride kesinlikle bir şey.
Tamir et hemen.
Deniyorum. Ama bu yapı adeta bir güç deposu.
보조 제너레이터로 바꾸라.
예. 보조 제너레이터 가동.
Beni dinleyin. Bağlantımız kesilmeden önce kazı alanından bir sinyal aldım.
Bunun artık bir önemi yok.
General, bir şey o yapıya sinyaller gönderiyor. Ne olduğunu bulmalı ve bir...
Yeter! Demek adamlarımı öldüren katil sensin ha? Aramıza katılmana sevindim.
그놈을 일으키라.
Gücünü harcama. Nano giysin artık çalışmıyor. Görevin sona erdi.
General, tapınağın içindeki elektromanyetik aktivite hızla artıyor.
Biraz dürüst ol doktor. İkimiz de buranın sıradan bir tapınak olmadığını biliyoruz. Yoksa CIA neden bir tapınakla ilgilensin? Birleşik Devletler Ordusu neden bir tapınakla ilgilensin? Peki ya o neden bir tapınakla ilgilensin?
Siz neden bahsediyorsunuz?
Dünyanın bugüne kadar gördüğü en büyük enerji kaynağını bulmuş olabiliriz. Olasılıklar sınırsız. Sizin hükümetiniz de içeridekini bizim kadar çok istiyor. Bunun olmasına asla izin vermeyeceğim.
Lanet olsun, güç kaybediyoruz.
Akımı sabitle. Zaman geldi.
Lütfen. Ne yaptığınızı hiç bilmiyorsunuz.
Planlandığı gibi devam edeceğiz.
O haklı. Bunu durdurmalısınız. Hepimiz ölebiliriz.
Aman Tanrım!
Sessiz olun.
Hayır.
알파조 대기하라.
Güçle bir değişime tanıklık etmeye hazır olun.
폭파하라.
Patlayıcıları ateşle.
Aman Tanrım. Hayır.
Kuzey Kore'nin zaferi olacak.
Maksimum güç. Maksimum zırh.
Durdurun onu.
Geber, emperyalist domuz.
Pelerin kullanımı.
Bu tarafa. Hadi, bir çıkış yolu biliyorum. Burası birazdan başımıza yıkılacak.
Bayan Rosenthal, hemen buradan çıkmalıyız.
Sanırım üst katta bir çıkış yolu var. Gidelim. Siz kimsiniz?
Özel kuvvetler.
Babam. Babam kazı alanındaydı.
Onu kurtaramadım. Üzgünüm.
Ben de bundan korktum. Kapana kısıldık.
Başka bir çıkış yolu var mı?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Nomad duyuyor musun? Burası Akbaba 4. Aşırı sıcaklık Hacı etsen iyi olur asker. Burada hava giderek kötüleşiyor.
Yanımda Helena Rosenthal var. Tahliyeye ihtiyacımız var. Senin bebeği mağaraya sokabilir misin?
Lanet olsun Nomad, amma çok şey istiyorsun. Tamam orada kal. Onu içeri getiriyorum.
Açılıyor.
Daha fazla alçalamayız Nomad. Mağara her an çökebilir. Kenara doğru gel. Atlaman gerekecek.
Hadi bayan atlayın. Sizi tutacağım.
Tamam.
Sıkı tutunun.
Ahmet, bütün dağ yıkılıyor. İçeri bir daha giremeyeceğiz.
Onu içeride bırakamazsın.
Sinyalini alıyoruz. Başka bir çıkış yolu bul. Bit bakıp seni oradan almaya geleceğiz.
Ha, keyfinize bakın. Harika.